Merhabalar arkadaşlar. Bugün bana daha az önce arkadaşlar şöyle bir kargo geldi, bakın. Mutlu et, mutlu ol diyor arkadaşlar. Çok büyük. Ben hatta arkadaşlar ben bunu yerde göstereceğim. Çünkü o kadar büyük. Bakın kutuluğuna. Şimdi ilk önce açıyoruz. Lan kutunun içinde bir tane daha kutu. Oha arkadaşlar, şimdi bu. Oha! Arkadaşlar çikolatalara bakın. Oha! Bir dakika arkadaşlar, ben o içindeki o ikinci kutuyu da çıkartayım. O kutunun içinde de bir kutu oluyorsa ben bunları arkadaşlar bakın. Bu ne arkadaşlar? Abi kalp şeklinde bir kutu geldi arkadaşlar. Bakın. Şu çikolatalara bakın lan, bu ne? Oğlum Allah. Bitti çikolata. Oha arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala da 60 abone olduğunda özel bir video gelecek. Oha! Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Lan bakın arkadaşlar, bunun içinde bütün çikolatalar var yani. Bunun içinde 100 tane çikolata vardır. Bir de arkadaşlar büyüklüğüne bakın ikisinin. Bakın. Abi baksana, kafama sığacak yani. O kadar da büyük. Ha arkadaşlar, bu arada yılbaşı geldiğinde arkadaşlar, yılbaşında arkadaşlar size bunu açacağım. Bunun içinden bakalım ne çıkacak. Bu arada bir videomda yorumlara yazmayı unutmayınız. Ne çıkabilir? Yorumlara yazın. Abi bak, ben sevdiğine oğluma. Arkadaşlar acayip bu arada büyük. Baksana şuna. Her yer çikolata olacak arkadaşlar. Bir de şöyle şu kadar çikolatam var benim dolapta yani. Buna nasıl yer zaten şey oluyor. Bir dakika, bunu açayım mı? Ha, bu kilitli arkadaşlar. Ben bunu şey gününde açacağım. Yılbaşı gününde arkadaşlar. Ha arkadaşlar bakın bak. Kutunun büyüklüğü abi, bu ile bunun toplamı. O yeni şey. Yeni bütün şeylerden getirmişler arkadaşlar. Hem bu var, hem bu var. Hem de bu var. Hem de en iyisi bu var abi.
Abi bunun içinde bak çokonat, gofret, Didano. Oha, bir de cips de gelmiş. Sırtırma cips. Ben bunlar hepsini, oha bakın abi. Çok iyi. Arkadaşlar hadi seviyorum. Diğer videoda görüşürüz arkadaşlar. Dur şu bunu kapatayım. Hadi seviyorum. Hadi bay bay arkadaşlar yani. Çüş ya. Arkadaşlar bu arada o kalpli kutuyu ben açtım. Dayanamadım. Ben bunu yılbaşında tekrar açarım size. Arkadaşlar bu ne? Bakın. Her çikolatadan bak. Bu var. Bu var. Bu var. Başka bir de bu var arkadaşlar yani. Bayağı iyi arkadaşlar. Hadi videoyu severim. Hadi bay bay arkadaşlar. Bye.